Sanatçı Havva Öğüt, 11 Ağustos 1992 tarihinde Aksaray'da dünyaya geldi. Eğitim ve öğrenim hayatına Aksaray'da başladı. Havva Öğüt son yıllarda sesiyle müzik dünyasının dikkatlerini üzerine çeken isimlerindendir. Çocukluk yılları Aksaray'a bağlı Gülpınar kasabasında geçmiştir. Aslen Aksaraylı olan sanatçı yaşantısını doğup büyüdüğü memleketinde sürdürmektedir. Aksaray Kız Teknik ve Meslek Lisesi'ni bitirmiştir. Ardından Aksaray Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümünden mezun olmuştur. Sesinin güzel olması 8. sınıftayken müfettişlerin dikkatinden kaçmamıştır. Ardından kardeşiyle beraber kursa yazılmış ve hafta sonları Aksaray merkeze giderek ders almıştır. En büyük abisi de müzisyen olduğu için onunla söylemeye başlamıştır. Fakat abisi Fransa'ya yerleşince umudunu kesmiştir. Ancak kendi köyünde şenlikler düzenlendiğinde festivallere davet edilmiştir ve sahne alması istenmiştir. Bir süre sonra müzikle ilgilenmeye başlamıştır. Müzik dendiğinde aklına Neşet Ertaş gelmektedir. Babasının arabasında çalan Neşet Ertaş türküleriyle büyümüştür. İlerleyen süreçte Dursun Uçar tarafından TV'ye çağrılmış ve Neşet Abalıoğlu, Tahir Uçar, Mesut Dağlı ve Tufan Altaş ile ilk dönemlerde sahne almaya başlamıştır. Daha sonra Bu Kara Sevdayı Sardın Başıma adlı albümünü müzikseverlerle buluşturmuştur. İlk çıkışını 2018 senesinde Sen Yanlış Yaptın albümüyle yaptı. Havva Öğüt'ün Duvarlara Yazıyorum ismini indirilen popüler şarkılar arasında yer alırken, Yokluk Belası, Sevme, Kara Sevda gibi şarkıları indirilen diğer şarkıları arasında yer almıştır. Havva Öğüt, yurt içi ve yurt dışında birden çok mekanda sahne almaktadır. Müzik kariyerini tüm hızıyla sürdürmektedir.